dört i̇şte aydın bir araya geldiğinde okey oynar, işte yok dört tane denizli bir araya geldiğinde şirket kuran, fabrika kuran falan gibi maalesef hem motivasyonumuzu düşürücü hem de bizi yanlış aksettiren bir psikolojik iklim var. Ama bir yandan da bu iklimin oluşmasına sebebiyet veren unsurlar da vardı. Onlardan biri de aynı tüm ertlerin bir araya gelip aynı anda aynı senkronizasyonla, aynının taleplerini, ihtiyaçları ve aynı ilgili diğerleri söyleme konusunda ve özellikle Ankara'da lobi faaliyeti konusunda çok başarılı olduğumuz söylenemez ve tarihte ilk defa biz Aydın'daki üç oda olsa başkanı olarak biz üçümüz bir araya geldik ve de dedik ki Aydın'daki A protokolü davet edelim. Bir arada sadece Aydın'ı konuşalım. Aydın'ı konuşmak adına biz A protokolü davet ettik. Davete icabet eden çok yoğun bir katılımla Sayın Valimiz ve Milletvekillerimizle birlikte olmaz denilen işi ilk ev sahipliği Aydın Ticaret Odası olarak başlattık. Aydın'ın birlik olmasından hoşnut olan olmayan mutlaka olacaktı. Herkesin hoşnut olabileceği bir şey olmuş olsaydı bugüne kadar gerçekleşmiş olurdu zaten. Ama biz hiçbir negatifliğe bakmadan baştan çok kararlı bir şekilde yola çıkıp Sayın Valimizle ilk görüşüp ardından siyasi partilerimizin milletvekilleriyle ve işte masaya katılan çok kıymetli Avrupa Protokolü üyeleriyle görüştüğümüzün devamında hiçbir şekilde geri adım atmadan hedeflediğimiz noktaya doğru ilerleme kararını aldık. Eleştiri hepimizin hakkı. Birbirimizi eleştirebiliriz. Siyasileri eleştirebiliriz. Bizler eleştirilebiliriz. Yeri gelir, çocuk anasını babasını eleştirir. Eleştiren doğal hakkı. Ama bizim toplumsal olarak hatalarımızdan demeyeyim de eksiklerimizden biri marifet de itifada tabi. Yani bir şey doğru yapıldığında da onu en azından motive etmek adına, süreci daha iyi yere götürebilmek adına o tespitte de bulunmakta fayda var. Siyasi partilerimizin aydın milletvekilleri mesele aydın olduğunda bir araya gelme konusunda bir irade gösterdiler. Ardından ikinci toplantıyı gerçekleştirdik ve, ve üçüncüsünde Ulaştırma Bakanımızın bakanlık toplantı salonunda üçüncü toplantıyı gerçekleştirdi. Ve olmaz denilen veya uzak görülen iş gerçekleşti. Tekrar ve tekrar tüm milletvekillerimiz, tek tek isimleri saymıyorum, sayın valimiz başta olmak üzere bu birliğin sağlanması ve bu noktaya getirilmesi adına koymuş oldukları katkı ve emeklerden dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Marifet İktisat dairesi.